Adalet Bakanlığı Bilgi İşlem Dairesi Başkanlığı tarafından Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın da katılımıyla Trabzon'da E-Adalet Uygulamaları, UYAP ve SEGBİS Sempozyumu yapıldı. Sempozyumun açılış konuşmasını Trabzon Cumhuriyet Başsavcısı Mithat Kutanoğlu yaptı.
Adalet adına birçok anlamda hem kağıt tasarrufu hem ulaşımdaki kolaylıklar sebebiyle SEGBİS dolayısıyla en çevreci proje olarak kabul edilen UYAP ve SEGBİS projesinin doğal ve doğal güzelliklerin merkezi olarak kabul edilen veya bizim böyle kabul ettiğimiz Trabzon'da ilk toplantısının, ilk çalıştayının yapılması bizleri mutlu etmiştir. Aynı zamanda doğayla ilgili kişi ve kuruluşlara doğaya ilişkin bir projenin doğanın merkezinde tanıtılması, anlatılması ve çalıştayının yapılması dolayısıyla yargının doğaya bakışı anlamında güçlü bir mesaj verdiğini düşünmekteyim. Bu açıdan da çok mutlu olduğumuzu Trabzon yargı mensupları olarak ifade etmek isterim.
Kutanoğlu'nun ardından konuşma yapan Adalet Bakanlığı Bilgi İşlem Daire Başkanı Servet Gül, yeni hizmete giren otomasyon hakkında bilgiler verdi.
Bilişim teknolojileri e, hızla e, gelişen çağımızda kurumların üretkenliğini ve verimliliğini artırmak ve adalet hizmetlerini en iyi şekilde yürütmek için ülkemizde yönetim bilişim sistemlerinin de öncüsü olan Ulusal Yargı Ağı Projesi Adalet Bakanlığımızca e, hayata geçirilmiştir. UYAP, Adalet Bakanlığı Merkez Taşra Teşkilat, Teşkilatı'nın bağlı ilgili kuruluşların adli ve idari tüm yargı ve yargı destek birimlerinin donanım yazılım olarak iç otomasyonunu yerine getirdiği gibi benzer şekilde bilgi otomasyon sistemlerini de e, kurmuş, kamu kurumları ve bazı özel kuruluşlar ile de entegrasyon yapılmak suretiyle hizmetlerin daha hızlı verilmesini sağlamıştır.
Sempozyuma katılan Adalet Bakanı Bekir Bozdağ ise e-adalet uygulamalarının hukuki idarelerin işlerini daha da kolaylaştıracağına vurgu yaptı.
Böylesine önemli bir sempozyumu Trabzon'da yapmak bizim açımızdan da son derece önemli. Zira Trabzon yeşilin, denizin ve her türlü coğrafi güzelliklerin çok değerli insanlarıyla buluştuğu tarihin, kültürün, medeniyetin önemli merkezlerinden birisi. Böylesine çevreci bir projenin de Burada sorunlarının tartışılması ve gelecekte daha iyi bir biçimde yargıya, milletimize, ülkemize hizmet sunabilmesi için tartışmaların yapılması için seçilmiş önemli bir merkez olduğunu düşünüyorum. Doğru bir tercih yaptığımızı da Sayın Başsavcımızın açıklamalarından anlamış bulunuyorum.